Herkese merhaba arkadaşlar. Öncelikle kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Cemile, 26 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Evliyim. 3,5 yaşında bir tane kızım var. Bu kanalda zayıflama sürecimi, kilo verme sürecimi bahsediyorum sizlere ve daha önce 20 kiloyu nasıl verdiğim, neler yaptığım tarzında videolarım var. Bir tane 55 kullanıcı adıyla bir Instagram hesabım var. Beni oradan da takip edenleriniz vardır aranızda. Bugünkü videomuzun konusu ben nasıl 20 kilo verdim ve verdiğim kilonun bir miktarını neden geri aldım? Bu süreçte yaptığım hatalar, yanlışlar nelerdi? Ben yaptım, sizler yapmayın veya ben aynı hataları tekrardan yapmamak için sizlerle bunları paylaşmak istiyorum. Öncelikle size kendimden birazcık bahsedeyim. Ben kendim bildim bileli hep kiloluyum. Hep yani sınıfta olsun, işte arkadaşlar ortamında olsun, aile ortamında olsun, herkesten bir tık önde kilosu olan insan bendim. Aranızda vardır böyleleri ve bu gerçekten zor bir durum. Yani insan psikolojik açıdan çok etkiliyor. Her konuda özgüvenini, karakterini, her şeyini etkiliyor bence. İnsan kendisini evet kiloluyken de sevebilir. Zaten kendimizi sevmemiz gerekiyor. Kendimizi sevmezsek bedenimiz için bir şeyler yapamayız. Kilo verme için mücadele edemeyiz. Şöyle ki ben dediğim gibi aile ortamında olsun, okul ortamında olsun herkesten bir tık önde kilolu olan bendim. Küçük anılarım var beynimde ama tam olarak net değil. Demek ki beni etkilemiş ki yani biraz da olsun hatırlıyorum onları. Mesela şöyle hatırlıyorum. Galiba ortaokuldaydık. Bir 23 Nisan'da bir folklor ekibi gibi bir şey vardı. Yani ben orada bazı hareketleri yapamamıştım. Belki bu kendime olan özgüven eksikliğinden ya da kilo olarak kendimi rahatsız hissetmemden kaynaklı bir şeydi, bilmiyorum. Bu tarz şeylerde hep böyle seçilmeyen taraf olmuşumdur ve bu beni etkiledi yani gerçekten. O zamanlar bunları kendime söylemiyordum, söyleyemiyordum belki de, bilmiyorum ama zaman geçtikçe ve özellikle kilo verince ben bunu daha çok anladım. Şöyle söyleyeyim, nasıl kilo vermeye karar verdim? Beni etkileyen bir olay oldu mu? Böyle soru olarak gideyim, daha net cevaplar verebiliyorum bu şekilde olduğu zaman. Çünkü Instagram'da da genelde bu tarz sorular geliyor. Hem de onlara böyle tam bir cevap vermiş olurum. Nasıl karar verdim? Bir olay oldu mu beni etkileyen? Kesinlikle hani büyük bir olay olmadı. İşte kimisi gelinlik dener olmaz ya da işte kıyafet dener olmaz ya da birisi kilo olsun sen kilo veremezsin der falan. Bu tarz bir şey olmadı benim hayatımda. Hani daha önceleri olmuştur belki ama kilo verme sürecimde olmadı yani. Ben zaten hep kilo vermek istiyordum. Daha önce bir soru cevap videomda da bahsetmiştim galiba. Bir zayıflama hapı kullanma dönemim olmuştu. O hapla evet kilo vermiştim ama gerçekten vücuduma o kadar zararları olmuştu ki. Yani kalp ritim bozukluğu, vücudumda ağrılar, çok farklı şeyler vardı. Kilo vermiştim yani yaklaşık belki 12 kilo falan vermiştim. Tam hatırlamıyorum çünkü o zamanlar tartıya küstüm. Hala da <laughs> küstüm, barışık olduğum söylenemez.
Yani tam olarak kaç kilo verdiğimi hatırlamıyorum. Onu da bir arkadaşım vesilesiyle öğrenmiştim. İşte kendisi kullanmış, beğenmiş, bana da söylemişti. Ben de almıştım ama ailemin, arkadaşlarım, kimsenin haberi yoktu. Tek bir arkadaşımın haberi vardı. Ona da söylemiştim. Ölürsem eğer ki bu haptan insanlara de yani neden öldü falan diye araştırırlar. Sen söyle bir hap kullandı ondan öldü de falan demiştim. Allah korusun. Daha sonra bu hapı tekrar alma sürecim oldu ama hani ya eski etkisini görmedim ve zaten de gerçekten görmediğim daha iyi. Yoksa bu yola giremezdim. Biz Ramazan ayındaydı. Ben zaten genelde Ramazan ayında kilo alanlardanım. Şu anda olduğu gibi bu Ramazan'da da kilo alıyorum. Yapacak bir şey yok. Yani Ramazan'dan <laughs> sonra tekrar toplarız, hep beraber yaparız. Yine bir Ramazan ayıydı dediğim gibi. Yedik içtik işte. Ramazan ayı bitti. Bayram. Bayramda da aynı şekilde böyle arkadaşlarla kahvaltıya falan gitmiştik. Böyle o kadar çok yedim ki orada, yani yarın diyete başlayacağım ya, bir gün öncesinde son noktaya kadar yedim yani. Daha sonra bir gün sonra işte o hapı almıştım, tekrardan kullanmaya başladım ama böyle inanılmaz derecede vücudumda ağrılar, işte ateş, işte böyle ateş, sıtma tutması gibi bir sürü vücudumda böyle değişiklikler olmuştu ve ben o hapı kullanmayı bıraktım. Daha sonra Instagram'da bir sürü işte diyet hesapları gördüm. Mesela ertelenen diyet var, 40 kilo nasıl gider, Ece var. Başka kimleri görmüştüm o zamanlar? Sağlıklı bedene yolculuk. İşte böyle büyük hesapları takip ediyordum o zaman. Kişisel hesabımdan takip ediyordum. Diyordum ki hani insanlar başarmış, insanlar kendileri için bir şeyler yapmış ve kilo vermişler. Biz neden yapamayalım? Yani ben neden yapamayayım? Neden yapamayayım? Hiç bu zamana kadar bir diyet sürecine girmedim. Hiçbir zaman zayıflamak için kendimle mücadele etmedim. Neden bunu ben yapmayayım dedim. Ve kendime bir hesap açtım. Daha doğrusu hesap açmadan önce birazcık kendim başlamıştım. Önce kilo vermeye, daha sonra hesap açtım. Yani şöyle söyleyeyim, Haziran'ın 19'unda ben başlamıştım. Böyle o hapı kullan bırak dönemim oldu. Tam olarak diyeyim, Temmuz'un başında başladım ben tekrardan. Temmuz'un başında başladım. Hesabımı da Ağustos ayında açmıştım. Bir ay gecikmeli açmıştım. Zaten o bir ay süresinde de 6 kilo vermiştim. Daha sonra Instagram hesabımı açtım. Baktım insanlar beni takip etmeye başlıyor. Motive olmaya başladım. Yani yediğimi, içtiğimi, her şeyi paylaşmaya başladım. Sporumu, yürüyüşümü, yaptığım aktiviteleri, yani çoğu şeyimi orada paylaşmaya başladım ve bu beni çok motive etti. Daha sonra düzenli bir şekilde kilo vermeye başladım. 5,5 ayda toplamda 18,5 kilo verdim. Tam olarak 31 Aralık'ta 69,6 kiloya düşmüştüm. Başladığımda 87,1 kiloydum. Tam olarak 18,5 kilo verdim. Zaten hedefim de yeni yıla 69 kilo olarak girmekti ve ben bunu başardım.
Evet, başardım. Her şey zaten o 69'a gelince başladı. 69 kilo oldum. Güzel. Pes etmiyorum ama hala devam ediyorum kilo vermek için uğraşmaya. İşte bozmuyorum, kaçamak yapmıyorum. Yapıyorsam da dengeliyorum. Hiçbir şekilde böyle sürekli sürekli yemeye devam etmiyorum. Daha sonra 69,5 kiloda kaldım ben. Yani hiçbir şekilde kaç ay boyunca, 4-5 ay olmuştur. Hiçbir şekilde kilom oynamadı. Yani 72'ye çıkıyor, 69,5 oluyor. 72'ye çıkıyor, 69,5 oluyor. Ama altına hiçbir şekilde inmiyor. Bu beni artık böyle sıkmaya başladı. Kan tahlili yaptırdım, birçok diyetisyene danıştım. Arkadaşlarımdan fikir edindim ama yok yani gitmiyor hiçbir şekilde. Daha sonra bu beni sıktığı için benim artık kaçamaklarım artmaya başladı ve işte bugün yiyorsam yarın yemiyorum, işte dengeliyorum vesaire gibi böyle devam ettim. Böyle koruma şeklinde devam ediyorum. Zaten Haziran ayına kadar da ben bu kilomu korudum. Daha sonra Haziran'da Ramazan ayı geldi yine. Tabii ki Ramazan yani gerçekten çok güzel bir ay. Bedenimizi dinlememiz için, işte vücudumuzun kendisini toparlaması için çok güzel bir ay. Ama benim için diyet konusunda hüsran. Çünkü ben yani iftardan sonra böyle gözüm tatlıyı arıyor. Normalde tatlıya çok düşkün bir insan değilim. Ben hamur işini daha çok severim yani tuzlu şeyleri. Ama böyle iftardan sonra bir şerbetli tatlı olsa da yesek, sütlü tatlı olsa da yesek. Bu tarz şey. Özellikle de sahura kadar oturduğum dönemlerde daha çok yeme isteğim geliyor. Ve yani artık ben bunun önünü alamadım. Dedim ki Ramazan ayında kendimi birazcık rahat bırakayım. Hani hiç yoktan çok aşırıya kaçmayacak şekilde yiyeyim. İftardan sonra da biraz yürüyüş falan yaparım. O şekilde dengelerim diye düşündüm. Bu arada Ramazan'dan önce ben toplamda yani 69,5 kiloydum. O arada bir izne gittik geldik. Vücudum şaşırdı mı ne oldu bilmiyorum. Bir hafta 67'ye düştüm. Sonra bir hafta içerisinde tık geri 69'a geldim. Yani bir hafta boyunca 67'de kaldım. Bu 20 kilonun da yani 18,5'un üstü o bir <laughs> haftalık süreç. Toplamda işte 20 kilo vermiş oluyorum o şekilde. Ama bir hafta kaldım yani. Hep genelde ben 69-68 o arada gittim geldim. Dediğim gibi Ramazan'da biraz daha serbest bıraktım kendimi. Daha sonra işte Ramazan ayı bitti. Ben tekrardan toparlamaya geçtim. Ramazan'da 72 kilo falan çıktım Ramazan'da. Ve birden yani bir ay boyunca dikkat ettim, 68 kiloya düştüm geri. Daha sonra o kilomu güzel korudum. Birkaç ay devam etti. Ve taşınma sürecimiz geldi. Tayinimiz çıktı. Elazığ'da oturuyorduk o zaman biz. Antalya'ya tayin olduk. O sürede eşya toparla, eşyaları kaldır, tabak, tencere işte onları kaldır. Ondan sonra sürekli bu tarz işlerimiz vardı ve evde yemek yapmak istemiyorduk. Çünkü evdeki malzemeleri de bitirmeye çalışıyorduk. Daha sonra yenilerini de almıyorduk. Dışarıdan sürekli işte dürüm, yumurta, sucuklu yumurta, ekmek, bu tarz şeyler, tost ve hep böyle şeyler yedim ve ben 72 kiloya geri çıktım. Zaten bu kilo verme sürecimin bir senesi 69 ile 72 kilo arasında gitti geldi benim. İşte ben Antalya'ya geldim, ev tuttuk. Teyzemlerde kaldım bir süre. O arada da yine 72-73 kilomu korudum.
Keşke öyle kalsaydım yani keşke kilom 72-73'te koruyabilseydim. Neyse eve yerleştik biz. Ben tekrardan başladım dikkat etmeye ve sürekli işte bırak başla, bırak başla bu şekilde devam ediyor. Eminim sizler de benim gibi hani aranızda böyle olanlar vardır ve bu sizi sıkmıştır. Psikolojik olarak çok etkilemiştir. Benim öyle yani. Sonra kendim tekrardan başladım kilo vermeye. 70 kiloya düştüm. 69'u göremedim. Yani o oldu. Ramazan'dan sonra bir görmüştüm. Ondan sonra hiç 69 kiloyu görmedim tartıda. Daha sonra 70 kiloya indim. İşte bir hafta ara ver, tekrar başla falan süreci oldu. Ve ben birden 75 kiloya çıktım. Yani inanılmaz bir şekilde anlamıyorum. Yani bir ay içerisinde birden 75 kiloya çıktım ve bu bir ay içerisinde sürekli diyeti bırakmadım. Hep yap ve arada bırak, işte yap arada ye, dengele falan bu şekildeydi. Dedim ki ne oluyor dedim, yani nasıl birden bu şekilde kilo alabiliyorum ve vücuduma oturdu yani o kilo, böyle ödem falan değil. Nasıl oldu bu? Daha sonra ben kan tahlili verdim. Kanımda insülin direncimin olduğu çıktı ama sınırda, yani çok yüksek değil. D vitamini eksikliğim olduğu çıktı. Doktor bana ilaç yazdı. Daha sonra tekrardan diyete başladım. Bu arada 78 kiloya da çıktım ben 75'ten sonra. En maksimum yani 78 kiloya çıktım. Bizim hep zaten ben diyete başlıyorum. 2 hafta oluyor, sonra işte bir izne gidiyoruz memlekete. Misafir geliyor, misafirliğe gidiyorum. Bu şekilde bahanelerle bozuyorum sürekli. Daha sonra işte insülin ilaçlarını falan kullanmaya başladım. Dediler o ilaçları kullanma falan, hep bu tarz yorumlar okudum. Sonra ilacı kullanmayı bıraktım ben. Belki de düzenli kullansaydım bunları yaşamazdım, bilmiyorum. İlaçları yani şöyle, insülin değeri çok yüksek olan insanlara o ilaçlar veriliyor. Seninki sınırda, kullanmasan daha iyi olur. Yani beslenme şekliyle bunu aşabilirsin dediler. Bilmiyorum, ben biraz kullandım, biraz bıraktım zaten ilacı. Daha sonra işte artık ben 72'nin altına düşememeye başladım. Hep 72, 73, 75, 78. Bu arada gittim geldim. Karantina sürecinde de yine aynı şekilde kilolar verdim. 4 kilo verdim. Ramazan geldi, geri aldım. Yani hep bir verdiğin kiloyu geri alma süreci oluyor. Daha sonra o kiloyu geri ver. Daha sonra tekrardan al. Hep bu şekilde olduğu için insan artık bir yerde yani dama diyor. Bırak. Yani senin hayatın hep böyle mi geçecek? Hep diyet yaparak mı geçecek? Yani benim o şekilde oldu. Şöyle arkadaşlar, ben diyetime ilk başladığım süreçte zaten Instagram hesabıma girip de aşağıdaki gönderilerime bakarsan eskiden daha çok yediğimi içtiğimi paylaşıyordum. Şimdi artık o kadar böyle fırsat bulamıyorum kendime fotoğraf çekecek. Ama tekrardan Ramazan'dan sonra inşallah buna dikkat edeceğim. Öğünlerimi paylaşmaya ve özellikle YouTube'da bugün ne yedim videoları çekmeye devam edeceğim. Bu beni aşırı motive ediyor. Ve o videoları çektiğim günler kaçamak yapmıyorum. Daha hani dikkat ediyorum sizlere de video çektiğim için. Daha önce 3 öğün yapıyordum beslenme şekli olarak. Erken kalkıyordum, sabah kahvaltısı, ara öğün, öğle yemeği, ara öğün, akşam ve son ara öğün. 6 öğün yapıyordum. Yani 3 ana öğün, 3 ara öğün yapıyordum.
Bunları dengeliyordum. İşte kahvaltımda normal yumurta, peynir, zeytin bu tarz bir kahvaltı ya da yulaflı bir kahvaltı. Ara öğünümde, ilk ara öğünümde işte Türk kahvesi yanında kuru kayısı, hurma, incir bu tarz şeyler. Öğle yemeğim yine dün akşamdan kalan yemeğim varsa onu tüketiyordum. Yoksa da işte sebze yemeği tüketiyordum genelde. Akşam ikindi ara öğünde bir porsiyon meyve yiyordum. Yanında sütlü kahve ya da yeşil çay tüketiyordum. Akşam da yine eve ne pişiriyorsam ondan yiyordum. Son ara öğünümde de kefir veya pul biberli yoğurt tüketiyordum. Bunları düzenli yapıyordum ama daha sonra dikkat etmemeye başladım. Buna birazcık böyle kendimi saldım. Zaten bu yüzden de tekrardan kilo alma süreçlerim başladı. Yani düzenli devam edince alınmıyor. Ama tekrardan böyle işte bırak, başla şeklinde yaparsan vücut da artık bir yere kadar bırakıyor, pes ediyor yani kilo almaya başlıyor tekrardan. Daha sonra ben iki öğün yapmaya başladım. İki öğün beslenmeye başladım. Açıkçası iki öğün bana kolay geldiği için. Yani öğle yemeği hazırlama derdin yok. Ara öğün saatim geçti, işte akşam yemeği saatim geçti falan gibi bir derdin yok. İşte sabah erken kahvaltı, sabah geç kahvaltı, akşam yemeğini erken yiyordum. Gün içerisinde de yaparsam ara öğün yapıyordum. Bu kadar günü kapatıyordum. Ama bir süre sonra iki öğün yaptığımda akşam yemeğinden sonra artık sürekli yeme isteklerim başlıyordu. Bilmiyorum yani 3 öğünle vücudum daha çabuk kilo veriyor ama 2 öğünde daha kolay geliyor. Ben hangisini yapacağımı şaşırdım yani. Bilmiyorum, belki Ramazan'dan sonra tekrardan 3 öğüne başlarım. Çünkü 3 öğün yapmak vücuduma daha iyi geliyor ama 2 öğüne de güzel kilo verdim. Bilmiyorum, siz hangisini vücudunuza uygun görürseniz onu yapın bence. Yani 2 öğüne de kilo veren çok fazla insan var, 3 öğüne de kilo veren çok fazla insan. Birazcık da bu kilo verme sürecinde yaptığım hatalardan sizlere bahsetmek istiyorum. Mesela en büyük hatam şuydu. Yani benim kilo almamın en büyük sebebi buydu. Tekrardan kilo almam. Mesela bugün misafirliğe gittim arkadaşıma. İşte çay yanına bir şeyler hazırlamış, yedim. Yiyebilirsin. Yani biz insanız. Bunlar olabilir. Çünkü artık günlük hayatımıza da devam etmek zorundayız. Eve tıkılıp kalamayız. Yani gittiğimiz yerlerde işte ben yemeyeceğim, yapma, etme gibisinden şeylere de girmek zorunda değiliz. Yiyebiliriz yani. Ben bunun taraftarıyım. Bazıları hiç yenmemesi taraftarı ama ben yani arada yenilebilir diye düşünüyorum. Yedik orada, tamam bitti, gün kapandı. Saat 4'te mi geldin eve diyelim ya da 5'te mi geldin? Acıktıysan eğer böyle yoğurtlu bir karışım yiyip akşam yemeğini atlayıp gününe devam edebilirsin. Ama bende olmuyordu. Orada yedim ya, eve geliyordum. Evde bir de makarna yapıp yiyordum. İşte evde ne yemek yapıyorsam ondan yiyordum. Bir de evde yiyordum yani. Sürekli artık bu kaçamaklarım devam ettirmeye başladı. Mesela kahvaltıda kaçamak yaptım diyelim. İşte simit yedim, ortadan patates kızartması yedim. Daha sonra gün içerisinde aman ne de olsa kahvaltıda yedim, diğer öğünlerde de yesem bir şey olmaz şeklinde devam ediyorum. Yani tüm günümü çöp yapıyordum.
Ve artı olarak bugün içerisinde su tüketimimi aza indiriyordum ve yeşil çay içmiyordum. Yani arkadaşım diyeti yapıyorsun, bırakıyorsun, arada hani kaçamak yapıyorsun. Niye suyunu içmiyorsun? Niye yeşil çay içiyorsun? Bari bir yerden kurtar da yani hani bir yerden ipin ucu kaçarsa bir yerden yakala gibi. Ama ben de öyle değil. Yani ya tam ya hiç oluyordu. Bu yanlış bir şey bence. Yani arada olabilir. Mesela eve işte tatlı yaptık falan, bir çatal tadına bakıyorum. Tamam, orada kalabilir. Yani bir çatal yedim diye devamını yemek zorunda değilim ama yiyordum. Yani bu artık benim büyük ihtimalle diyet sürecimin uzamasından kaynaklı olan bir şey. Dile kolay, ben 2 senedir kilo vermeye çalışıyorum. Verdim, aldım, verdim, aldım. Size de anlattığım gibi hep yani böyle geçti. Diğer hatalarımdan birisi sporu bırakmak. Yani gerçekten en basitinden bir lesli, en basitinden bir yürüyüş yapmak bile gerçekten mucize ya. Yani insan vücuduna gerçekten çok çok etkisi var. İşte lesliye ne ya? İnsan terletmiyor bile. İşte vücudun hamlamıyor bile. Böyle düşünebiliriz ama gerçekten o bacaklar öyle güzel inceliyor ki tüm vücudun çalışıyor. Ben ilk başta hiçbir şey yapmıyordum. Lesli yapıyordum. Daha sonra başka sporlar yapmaya başladım. Ve şöyle bir şey var arkadaşlar. Ben hani diğer sporları yapmayı seviyorum. Evet işte squat olsun, dumbbell'la sporlar yapmak olsun seviyorum. Ama o sporları yaptığım günün ertesinde hani vücudum hamladığı için artık spor yapmaktan soğuyorum. Böyle olacağına yani tamamen soğuyacağım ama giderim bir lesli yaparım. Giderim bir işte yürüyüş yaparım. Açık havada 10.000 adım atarım. Bu da yeter yani. Tam olmak zorunda değil. Böyle birden 10 kilo vermek zorunda değilim ben. Yani böyle 5 veririm, 3 veririm, 2 veririm. Bu şekilde olabilir ama beyin olarak artık kilo ver, kilo ver, kilo ver buna takılmışım. Tam ya tam ya hiç olacak yani. Diğer hatam da şu, tartıya çok takılmak. Evet ben kaçamak yapmadım ama tartıda eksi de görmedim. Olabilir arkadaşım. İşte vücudun ödem tutmuş olabilir, dolunay olabilir. O dolunaya da bilmiyorum gerçek mi de dolunayın olduğu günler ben de şişiyorum yani. <laughs> Böyle bir ödem oluyor. Gerçek değil bilmiyorum artık öyle şeyler oluyor yani. İşte yediğin tuzlu yemiş olabilirsin, böyle hamur işini birazcık kaçırmış olabilirsin, ekmeği kaçırmış olabilirsin, yemeği birazcık kaçırmış olabilirsin, pilavı kaçırmış olabilirsin, suyu az içmiş olabilirsin ya da yaptığın spor vücudunda su tutmuş olabilir. Bunlar olabilir. Neden tartıya takılıyorsun? İşte bunu kendimde bunları aşamadığım için ben tartımı kaldırdım. Yani tartılmak istemediğim için. Yoksa tok karnına bir tartılıyorum. Gidiyorum sabah aç karnına bir tartılıyorum. Kıyafetli bir tartılıyorum. Kıyafetsiz bir tartılıyorum. Bu tarz şeyler sürekli sürekli olduğu için artık yani yeter diyorsun ya. Kilo veremiyorum, yiyeceğim. Kilo veremiyorum, yiyeceğim. 100 gram eksi görmedim ki yiyeceğim. İşte o kadar dikkat ettim, sadece 500 gram gitmiş. Aman boşver, bu hafta yiyeceğim. Böyle olunca 500 gram gidiyor, 1 kilo geri geliyor. Yani hep zaten böyle kilo alıyoruz tekrardan. İşte böyle hatalarımız oluyor arkadaşlar. Ama önemli olan diyorum ya, ben 2 senedir kilo verme süreci içerisindeyim ama tamamen hiç bırakmadım. Aylarca diyeti bıraktım olmadı hiçbir zaman. Maksimum böyle 3 hafta, 2 hafta falan bırakmışımdır. Ama böyle 2 ay, 3 ay işte diyeti bıraktığım süre olmadı hiçbir şekilde. Zaten öyle olsaydı ben verdiğim kilonun hepsini geri alırdım. 78 kiloya kadar çıktım. Yani 10 kilo geri aldım. Onları da tekrardan geri vermeye çalışıyorum. Birazını verdim diyelim. Ramazan'da geri almadıysam <laughs> birazını verdim diyelim. Ama zor değil yani, isterseniz diyetisyene gidebilirsiniz. Ben de düşünüyorum yani artık kendi başıma olmuyor diye düşünüyorum bazen. Belki bir diyetisyene gidebilirim. Burada görüştüğüm bir tane diyetisyen arkadaşım var. Ona gidebilirim mesela. Yani hem belki sorumluluk hisseder ve verdiğim kiloyu geri almam. Yani o şekilde düşünüyorum. Bilmiyorum, bu şekilde hani diyetisyene gidilebilir, devlet hastanesindeki bir diyetisyene bile gidilebilir. Yani önemli olan eğer ki kendini bir listeyle daha motive hissedebiliyorsan ona uymak ya da listesiz motive edebiliyorsan ona uymak. Yani önemli olan insanın kendi beyninde bitiyor aslında. Yani ben istiyorum, kilo vermeyi istiyorum ama kilo vermek için neler yapıyorum? Benim vücudum benden neyi istiyor? Bunları kendimize söylememiz gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim, ben birçok liste denedim. Listelerle yapamadım. Kendi başıma daha rahat yaptım. Ama bir süre sonra bunun yeterli gelmediğini düşünüp tekrardan bir listeye başvurabilirim. Yani her şey dört dörtlük her zaman aynı olacak diye bir kaide yok. Her insan değişir, insan şaşırır. Yani sıkılabilir, farklılık isteyebilir hayatına. Bunları yapabilirsiniz. Her gün yulaf yemek zorunda değilsiniz. Her gün yumurta yemek zorunda değilsiniz. Bunları değiştirebilirsiniz. Yeter ki isteyelim, yeter ki inanalım kendimize ve pes etmeyelim. Süreç ne kadar uzarsa uzasın pes etmeyelim. Ramazan'dan sonra bunu daha böyle bir düzene sokacağım. Sizlere de elimden geldiği kadar motive olmaya çalışacağım. Sizlere elimden geldiği kadar yaptığım şeyleri yansıtmaya çalışacağım. Seviyorum yani gerçekten burada olmayı ve insanlarla bir şeyler paylaşmayı. Senin sayende ben de kilo veriyorum, seninle motive oluyorum demelerini çok çok seviyorum. Ve benimle tanışıp benim Instagram hesabımı görüp diyete başlayan birçok arkadaşım var. Onlara da buradan böyle kocaman teşekkür ediyorum. Yani beni de motive ettikleri için, kendileri de motive oldukları için. Güzel bir şey yani kendimiz için bir şeyler yapabilmek. Karantina bitti bitecek. Yani belki bayramdan sonra her şey düzene girecek. Bakalım biz nasıl bir vücutla çıkacağız karantinadan. Yedik içtik artık yani. Ama dünyanın sonu değil arkadaşlar. Yaparız, tekrardan başlarız. Hiç hiç önemli değil. 100 kilo da olsanız, 65 kilo da olsanız, 75 kilo da olsanız, kendinizi hangi kiloyla mutlu hissediyorsanız o kiloda olmaya çalışın. Yani onun için çabalayın. Mesela ben 68 kilodayken gerçekten kendimi mutlu hissediyordum. Normalde 68 kilo başka birisi için, belki de benim gibi 1.55 boyunda olan bir insan için Fazla bir kilo ama ben yaptığım sporlarla ve yani protein, yağ, karbonhidrat bu dengelere dikkat ediyor olmamla daha güzel bir vücuda sahip olmuştum. Bana hani insanlar 55-60 kilo görünüyorsun, çok ince görünüyorsun diyordu. Belki de benim vücudumun ideali oydu. Yani zaten kemik yapım da birazcık iri olduğunu bu yağ ölçerli tartılarda çıkıyor ya. Orada diyetisyen söylemişti. Yani arkadaşlar kendinizi nasıl mutlu hissediyorsunuz? Kimisi 70 kiloda mutlu hisseder, kimisi 50 kiloda mutlu hisseder. Gerçekten kendinizi nasıl mutlu hissediyorsanız, kendiniz için ne yapmak istiyorsanız öyle yapın. Sadece kendiniz için yapın ama başka kimse için yapmayın. Eşim beni beğenmiyor, işte arkadaşım kilolu dedi, kaynanam kilolu dedi, şu şöyle dedi, bu böyle dedi diye değil. Çok hızlı <laughs> konuştum. Değil, yani kendiniz için, sadece kendiniz için yapın. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Videomu buraya kadar izlediyseniz hepinize sonsuz teşekkürler ediyorum. İzlediğiniz için, bana destek olduğunuz için ve benimle motive olduğunuz için, ayrıca benim de kendimi motive etmemi sağladığınız için hepinize teşekkür ediyorum. Umarım videom sizler için başarılı olmuştur. Umarım bu videodan kendiniz için küçük de olsa bir şeyler bulmuşsunuzdur. Size yarayışlı şeyler bulmuşsunuzdur. İyi ki varsınız arkadaşlar. İyi ki YouTube'dayım, iyi ki Instagram'dayım. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoma yeni geliyorsanız abone olmayı, videomu beğenmeyi ve diğer birçok zayıflamayla ilgili olan videolarımı izlemeyi unutmayın. Tekrardan teşekkür ederim. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.